Şahane bir maç, inanılmaz klas bir mücadele. 3 farklı skor bugün kazanan Sofra Ketçap Egecan takımı oldu. Daha önce yenildiği rakibine 3 fark atmayı başardı. Olcay Konuşkan var yanımızda. Olcay, güzel bir galibiyet oldu galiba sizin adınıza. Verilen 4 puan ondan 5 puan oldu galiba. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili? Takımı nasıl değerlendireceksin?
Güzel bir galibiyet oldu dediğin gibi Eray'cığım. Rakip burada çok kuvvetli rakipler var. Çok iyi takımlar var. Bunlardan biri de bugünkü rakibimiz 62 SK. Yaklaşık bir ay önce farklı bir mağlubiyet yaşattılar bize. Bugün de güzel maç oldu. Ortada bir maç oldu. Hataların sonucu belirlediği bir maç oldu. Daha çok yol almamız lazım. Çok eksiklerimiz var. Daha iyi mücadele etmemiz lazım. Birbirimize sahada daha çok destek olmamız lazım. Şampiyonluğu istiyorsak gerçekten bütün arkadaşlarımın canla başla mücadele edip birbirlerini desteklemesi gerekiyor. Her zaman dediğim gibi rakip burada bütün arkadaşlarıma, bütün rakiplerimize kazasız belasız bir sezon dilerim. Umarım hak eden takım şampiyon olur. Herkesin ayağına sağlık.
Çok teşekkürler. Bu arada senin de Spartak Moskova transferin dedikoduları dolaşıyor Rusya'ya. Bununla ilgili bir söylenti mi yoksa böyle bir şey olabilir mi?
Görüştüğüm birkaç takım var. Umarım sezon sonu netleşecek. Umarım benim için güzel bir tercih olur yaptığım tercih. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, başarılar diliyoruz.